Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin örgü dünyasına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet hanımlar, bugün yine cıvıl cıvıl renklerle harika iplerimle geldim karşınıza. Evet, hazır mısınız hanımlar? Kolaydan da kolay. Öyle bir model yapacağız ki tığ tutmasını bilmeyen, örgü örmesini bilmeyen, ben bilmiyorum ama bebeğime battaniye yapmak istiyorum, yelek yapmak istiyorum, hırkalar yapmak istiyorum diyen tüm bayan arkadaşlarımı, tüm takipçilerimi buraya davet ediyorum. Buyurun hanımlar. Gerçekten hepinizin rahatlıkla yapabileceği ve her örgüye yakışan battaniyelerde, yeleklerde, hırkalarda muhteşem bir modelle birlikteyiz. Evet hanımlar, hemen modelime geçiyorum. Sizler de hazırsanız, evet yine Alize Best'in güzel ipleriyle, pembesiyle, griyle, su yeşiliyle birlikte ve 3 numaralı tığımla yine sizlerle birlikteyim. Evet hanımlar, hemen modelime başlıyorum. İplerimi şöyle bir kenara alayım. Hemen modelimize başlayalım. Evet hanımlar, ben zincirlerimi çekerken siz de eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir like vermeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Evet hanımlar, sıkıştırma zincirimi yaptım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen birazcık zincir çekeyim şöyle. Bunda arkadaşlar belli bir sayı yok. Hani belli bir limit yok. Battaniye yapmak istiyorsanız 170-180 zincirle rahatlıkla bebeklerinize battaniye yapabilirsiniz. Ama orta kalınlıkta bir iple, Alize Best Himalaya ipleriyle 170-180 zincirle güzel bir 90 santim 100 santimlik bir battaniye yaparsınız. Yelek yapmak isterseniz de hanımlar ölçün. Ölçmeden yapmayın. Evet, ben şimdi sizlere modeli anlatacağım için şöyle bir zincir çektim. Bu benim için yeterli. Ben yine çekimimi gece yapıyorum hanımlar. Alttaki gölgeden anlıyorsunuzdur. Şimdi son yaptığım zincirden sonra hanımlar bir tane daha zincir çekiyorum ve hemen zincirimin hemen önüne batıp bir sık iğne yapıyorum şu şekilde. Her zincirimin içine bir tane sık iğne yapacağım. Şu şekilde.
Aynı yere benim gibi tekrar batmayın. Evet, her zincir kanadına bir tane sık iğne yapalım hanımlar. Şu şekilde. Modelimiz hanımlar, bebeğine örgü örmek isteyenler, battaniye örmek isteyenler ama örgüyü tam olarak öğrenememiş, bilmeyen arkadaşlarım. Ama tığ tutmasını biliyorsanız, parmağınıza ipi alıp şu şekilde örgü örebiliyorsanız bu modeli gerçekten ve gerçekten yapabilirsiniz hanımlar. O kadar kolay, bir de o kadar hızlı ilerleyen bir model ki gerçekten çok hızlı ilerliyor. Bakın hemen her zincir tepesine batıyorum, kanadına. Başını dolamadan batıyoruz, sık iğneler yapıyoruz. Bakın şöyle yaptım. Şimdi tüm zincirimin içini bu şekilde dolduracağım hanımlar. Evet hanımlar, zincirlerimin içini sık iğnelerimle doldurdum. Başını dolamadan yaptığım sık iğnelerle zincirlerimin içini doldurdum. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Geriye döndüm. Örgümün arkasındayım. Başını doladım hanımlar. Buradaki ilk sık iğnenin değil, hemen ikinci sık iğnenin içine hanımlar, şuraya. Bakın şuraya. Hatta şöyle ilk zincirim hemen burası olmuş oluyor. Buraya da değil, buraya hanımlar. Şu şekilde. Şöyle göstereyim bir daha. Bu benim ilk zincirimin olduğu yer. Bir sık iğne atladım, ikincisine battım. Başını doladım. Atlamış olduğum sık iğneye geri döndüm bakın. İkili bir trabzan yapıyoruz. Burası bizim köşemiz olacak. Tekrar başını doladım. Bakın bir sık iğne atlıyorum, ikinci sık iğneye. 2, 2 bir trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen atladığım trabzana geri döndüm sık iğneye. 2, 2. Bakın bu şekilde. Tekrar başını doladım. Birinci sık iğneye değil, ikinci sık iğneye. 2, 2. Başını doladım. Hemen geriye döndüm. Atladığım sık iğnenin içine tekrar batıyorum. 2, 2 hanımlar bakın. Hemen başını doladım. Bir sık iğne atlıyorum ikinci sık iğneye. Bakın bu şekilde 2, 2. İkili trabzanlar yapıyorum. Atlamış olduğum bakın sık iğnenin içine geri dönüyorum. 2, 2 mu yapıyorum. Bakın hanımlar bu şekilde. Hanımlar biraz ilerleyince bir güzel oluyor, bir güzel oluyor, anlatamam. Şu renk uyumlarımı bakalım beğenecek misiniz? Yaptığım zaman iki tane yaptım, yanlış yaptım. Renk uyumları da bence çok güzel oldu. Tabii ben bunun biraz büyüğünü hazırladım. Size onu da göstereceğim. Bakın bir sık iğne atlıyorum, ikincisine batıyorum.
Tekrar atladığım sık iğneye geri dönüyorum. 2 2 yapıyorum bu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Tığımın başını doladım. Bir sık iğne atlıyorum, ikincisine batıyorum. 2 2 yapıyorum. Başını doluyorum. Hemen atladığım sık iğneye geri geliyorum sevgili hanımlar. 2 2 alıyorum. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim bakın. Bir sık iğne atlıyorum. Son sık iğnemin tepesine batıyorum. 2 2 yaptım. Başını doladım. Bakın atladığıma geri döndüm. 2 2 yaptım. Evet hanımlar, bakın bu sıramızı bu şekilde buharlaştı gibi oldu. Bu şekilde yaptık. Şimdi renk geçişi yapacağız. Hemen gri rengime geçiyorum. Şu şekilde bakın şuradan ipimi tutuyorum. 1 2 zincir çektim sıkılamak için. Şu şekilde. Hemen bakın burayı garantiye almak için şu ikisini şu ikisini hanımlar şu şekilde alıp üçünün içinden geçtim. Bir tane zincir çektim. Geriye döndüm. Şimdi hanımlar muhakkak ki her trabzanların tepesine batacağız. Atlamadan atlarsak modelimizi bozarız. Bakın burada iki tane var. Birine battım. 2. Burada bakın 1 2. Her modelimiz iki tane trabzan zaten. Her iki trabzan tepesine batacağız. İki, yani sık iğnelerimizi bu şekilde sık iğneler yapacağız. Bakın burada şöyle çevireyim göstereyim. Bir ilk yapıp geriye dönüp yaptığımız trabzan, bakın 1 2. Muhakkak bu şekilde ikisinin de tepesine birer tane sık iğne yapacağız. Atlama yapmayacağız, kayma yapmayacağız. Modelimiz kayar, bozulur hanımlar. Düzgün bir şekilde her iki trabzanın da tepesine birer tane sık iğne yapacağız. İki tane sık iğne zaten. Bakın. Her trabzan tepesi ikişer tane sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım hanımlar. Bakın. Bu şekilde şöyle. Sık iğne ile bu sırayı tamamlıyoruz.
Burayı ne kadar düzgün yaparsak bu sık iğneleri, modellerimiz üst üste düzgün olur hanımlar. Evet, bakın iki taneyi yaptım. Kenarda bir tane, üç tane çektiğim zincir vardı. İçine de birer tane şöyle yapıyorum. Bu kenarlara özellikle hanımlar bakın. İki tane trabzan üzerine iki tane sık iğne yaptık ya. Kenarda da bir tane var. Buraya çok dikkat edin. Eğer burayı düzgün götürürseniz bu kenarları, battaniyenizin kenarları çok düzgün gider. Burayı da aynı şekilde. Burayı da aynı şekilde. Eğer bozuk götürürseniz battaniyeniz kayma yapar. Şimdi bir zincir çektim. 2, 3 zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Bakın hanımlar, bu şekilde oldu. Hemen odaklayalım kameramızı. Evet, tığımın başını doladım. Bakın bu zincirimin içine battığım sık iğneyi atlıyorum. Bunu da atlıyorum hanımlar. Bu ilk zincirimdeki zincirim zaten bir ayrı trabzan. Burası da oraya sayılıyor. Şimdi bizim burada iki tane trabzanımız var ya, biz bu iki trabzanı göze alacağız. Burası kenarımız bizim. Şimdi şu trabzanı, şuradaki sık iğneyi ve şunu atlıyoruz ilk başta. Hemen şuraya batıyorum bakın. Bakın bu şekilde. Bu bizim kenarımız. Başını doladım. Atlamış olduğum şu trabzanın tepesine battım. İki tane ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Bakın. Şimdi şurada iki tane ikili trabzanım var. İki tane sık iğnem var. Öndekine batıyorum. Birini atladım bakın. Tekrar geriye dönüp buraya batıyorum. 2, 2 trabzan yaptım. Başını doladım bakın. Yine 1, 2 trabzanım var. İlk sık iğneyi atlayıp ikinciye batıyorum. Bakın bir alttaki modellerinizi takip edin. Çünkü hep üst üste gelecek modeller. Bakın bu bununla, bu bununla, bu bununla. Yani kaydırırsanız model kayar, battaniyeniz yamulur hanımlar. Hep üst üste geldiği sürece böyle düzgün düzgün. Bakın 1, 2, şu ikinciye batıyorum. Atlamış olduğum şu trabzana da geri dönüp şu şekilde çapraz bir şekilde örüyorum bakın. Başını doladım. Bakın 1, 2, ikinciye batıyorum, birini atlıyorum. Başını doladım. Atlamış olduğum şu sık iğnenin içine geri dönüp çapraz bir şekilde şöyle topluyorum. Başını doladım bakın. Birinci sık iğne değil, ikinci sık iğneye batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Başını dolayıp geriye dönüp atladığım trabzanın içine batıp çapraz bir şekilde topluyorum şöyle. Başını doladım. Bakın birinciye değil ikinciye batıyorum. Başını dolayıp atlamış olduğum trabzana geri dönüp çapraz bir şekilde toparlıyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım.
Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi pembeme geçiyorum sevgili hanımlar. Pembemize geçiyoruz. Üçüncü rengimize. Yine şu şekilde tutuyorum bakın. Zincirimin içinden geçtim. Bir zincirle sıkıladım. Hemen yine bakın şu aşağıdaki trabzanları şu iki ilmeğine girip şu ilmeğin içinden şöyle geçip bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Bakın hanımlar bu şekilde. Hemen ilk trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Sonra hemen onun yanındakine. Bakın bu şekilde. Burada kenar trabzanım var. Onu da şu şekilde 3 tane burada trabzanım var. Bakın bu başta da aynı şekilde. 2 tane burada, bir de burada zincirim var. Şimdi bu iki tane 1 2 bakın tepesine. Dediğim gibi bunlara dikkat edeceğiz hanımlar. Birincisi, ikincisi, bakın. Birincisi, ikincisi, birincisi, ikincisi, birincisi, ikincisi. Sık iğnelerle bu şekilde modelimizin üstünden gideceğiz hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Bakın pembemi de yaptım. Şöyle sıranın sonuna geldim. Ne yapıyoruz? Her modelden sonra üstünden bir sık iğne geçiyoruz. Ön yüzüne geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Her model sırasından sonra üstünden bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bakın hanımlar bu şekilde. Şimdi birkaç model daha göstereyim burada. Modelin temel esas noktasını anlamışsınızdır. 3 zincirimi çektim hanımlar bakın. Bu birinciye batmıyorum. Bu ikinciye de batmıyorum hanımlar. Burası çünkü bizim kenarımız. Bu da atlamamız gereken sık iğne. Bu ilk başladığımız zaman bu şekilde yapıyoruz. Hemen bakın 1, 2, üçüncüsüne batıyorum. Bu şekilde. İlk başlangıçta bu şekilde. Başını doladım. Şu atlamış olduğum trabzanın içine geri girdim. İkili bir trabzan yaptım. Başını doladım. Bakın 1, 2. Şu 1, 2 tane trabzan var altta. Üstünde 2 tane sık iğne var. Birincisine değil ikincisine. Şu şekilde ikili bir trabzan yaptım. Hemen yanındakine geri döndüm. Çapraz bir şekilde ikili trabzanla topladım. Başını doladım. Bakın birincisi değil ikincisine batıyorum.
Tekrar başını dolayıp geriye dönüp atlamış olduğum sık iğnenin içine tekrar batıyorum. Bir tane, iki tane daha göstereyim, daha iyi anlayın. Birinciye değil ikinciye. Geriye dönüyorum, atladığım trabzanın sık iğnenin içine 2 2 trabzan yapıyorum. Başını doladım tığımın. Birincisine değil ikincisine. İkili bir trabzan yaptım. Geriye döndüm, sık iğneme battım. Evet hanımlar, modelimiz bu. Şimdi sizlere hazırlamış olduğum modelimi de göstereyim. Bakın hanımlar, küçük haliyle bile çok güzel. Şimdi bir de bunun büyüğünü yaptım ben. Hemen sizlere onu da bir göstereyim. Evet hanımlar, bakın. Modelimiz çok güzel. Harika bir model. Örgü bilmeyen arkadaşlarım dahil bu modeli kolaylıkla yapabilecekler hanımlar. Gerçekten bakın, iki taraflı, çift taraflı. Bakın modelim. İki taraflı da kullanılabiliyor. İster astar kullanın, ister kullanmayın, ister yelek yapın. Bakın yelek modelinde de çok güzel. Gerçekten yelek modelinde de muhteşem bir model. Şöyle bakın hanımlar. Gerçekten inci gibi sıralanmış modellerimiz. Çok çok güzeller. Bakın şöyle. Ben çok beğendim hanımlar. Sizlere de tavsiye ederim. Yeni öğrenen, özellikle tığı yeni eline alıp da ben de bebeğime battaniye örmek istiyorum, yelek örmek istiyorum diyen tüm değerli takipçilerime hediyem olsun bu örnek, bu model. Bakın renk uyumuyla da muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Kenarına siz dilediğiniz gibi kolay veya zor istediğiniz bir kenar süsü yapabilirsiniz. Gerçekten modelim çok ama çok güzel oldu. Bakın şöyle. Evet hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Allah'ım, Yüce Mevlam hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgi ve selamla sizleri Allah'a ısmarladık diyorum. Allah'a emanet olun.